Herkese merhaba. Kadir Has Üniversitesi iki bin yirmi iki Tanıtım Günleri canlı yayınlarına hoş geldiniz. on sekiz Temmuz'da başlayan tanıtım günlerimiz beş Ağustos'a kadar devam ediyor. Hafta sonları da dahil olmak üzere kampüsümüzde de sizleri bekliyoruz. Ben yayına kendimi tanıtarak başlamak istiyorum hocam. Ben Selin Çümen, Yeni Medya ikinci sınıf öğrencisiyim. İletişim Fakültesi'nde okuyorum. Bugünkü konuğumuz da İletişim Fakültesimizin dekanı Profesör Doktor Metin Kozak hocamız. Hoş geldiniz hocam öncelikle.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ee, sorularımıza geçmeden size daha yakından, sizi daha yakından tanıyabilir miyiz acaba?
İsmim Metin Kozak. Ben e, lisans ve yüksek lisans öğrenimimi Türkiye'de tamamladım. Çukurova dokuz Eylül Üniversitelerinde. Sonra almış olduğum bir bursla İngiltere'ye giderek orada doktoramı tamamladım. Dönüşümde e, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde çalıştım on yıl kadar. Sonrasında dokuz Eylül Üniversitesi'ne geçtim. Orada Turizm Fakültesi'nde bir dokuz yıl kadar çalışıp e, sonrasında geçen Eylül ayında e, Kadir Has Üniversitesi İletişim Fakültesi'ne geçiş yapmış oldum. dokuz Eylül Üniversitesi'nde iken yaklaşık dört yıl kadar bir dekanlık görevim oldu. Öncesinde müdürlük görevim vardı. Dünyanın farklı ülkelerinde Amerika gibi, İngiltere, Belçika ve Hong Kong'da kısa ve uzun süreli araştırmalarda ve derslerde bulundum. Genellikle turizm e, araştırmaları yapıyorum ama buna bağlı olarak da tüketici davranışları, re-, e, pazarlama, reklamcılık, e, iletişim ve sosyal medya konularında da çalışmalar yapıyorum.
Tamam hocam, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Şimdi ilk soruma geçmek istiyorum. Ee, Kadir Has Üniversitesi'nde iletişim eğitimi almanın diğer üniversitelerden farkları nelerdir?
Kadir Has Üniversitemiz, Kadir Has Üniversitesi İletişim Fakültemiz iki bin üç yılında kurulmuş. Oldukça yeni diyebiliriz. Yaklaşık yirmi yıllık bir geçmişi var. Dört bölüm olarak kuruluyor. Reklamcılık, halkla ilişkiler, tanıtım, e, görsel iletişim tasarımı, radyo, televizyon, sinema. Sonraki yıllarda görülen ihtiyaç üzerine ki bence doğru bir tercih olmuş, iki bin dokuz yılında da yeni medya bölümü kurularak şu anda beş bölüm olarak faaliyetlerimize devam ediyoruz. Fakültemizde bütün dersler İngilizce, yüzde yüz İngilizce olarak yapılmakta. Üstün yönler nelerdir derseniz, Türkiye, sadece Türkiye için değil, dünya için de kıyaslama yapabilirim. Öncelikle çok iyi, çok geçmişi, akademik geçmişi ve sektörel geçmişi çok güçlü olan bir akademik kadromuz var. Türkiye'nin ve dünyanın en iyi üniversitelerinde lisans, yüksek lisans ve doktora dereceleri almış ve farklı alanlarda, sadece iletişim medya değil, farklı alanlarda doktora derecelerini tamamlamış bir akademik kadromuz var. Buna bağlı olarak yürütmüş olduğumuz iki yeni e, projemiz var. Tabii bunlar Kadir Has Üniversitesi bünyesinde yapılan ama İletişim Fakültesi'ne dahil olduğu bir uygulama. Birincisi Çekirdek Core Programı dediğimiz uygulama. Türkiye'de sadece Sabancı Üniversitesi'nde var. Bildiğim kadarıyla dünyada da çok örneğini duymadım. E, bu çekirdek programında e, Hazırlık öğrenimini tamamlayan öğrenciler, bütün öğrencilerimiz, farklı fakültelerde öğrenim gören bütün öğrencilerimiz çekirdek programında ortak olarak dahil oluyorlar. Bir yıl boyunca benzer dersler alıyorlar. Burada hangi dersler alıyorlar? Temel dersler, işte insanlık tarihidir, modern Türk, Türkiye tarihidir, e, sosyal bilimler, toplum bilimleri, eleştirel okuma yazma gibi dersleri alıp sonrasında ikinci sınıfa her öğrenci kendi bölümüne, kazanmış olduğu bölümüne devam ederek alanı ile ilgili, mesleğiyle ilgili dersleri almaya devam ediyorlar. Bu bir güçlü yönümüz. İkinci olarak da ikinci sınıftan itibaren dördüncü sınıfa gelinceye kadar ve mezun oluncaya kadar yapmaları gereken bir e, e, çalışma var. Biz Kadir Has Üniversitesi'nde, e, tabii ki İletişim Fakültesi'nde de e, sınavları kaldırmış durumdayız. Dolayısıyla proje tabanlı eğitim dediğimiz bir model uygulanıyor. Nedir bu proje tabanlı eğitim modeli? E, sınavların olmadığı, ara ve final sınavlarının olmadığı, bir ilk haftadan itibaren öğrencilere verilen, gerçek belki sektörde karşılaşılan sorunları da içeren bir proje konusu veriliyor. Bunlar dönem sonuna kadar öğrenciler tarafından hazırlanıyor. Dönem sonlarında veya dönem içinde de yapmış oldukları değişik sunumlarla, proje sunumlarıyla elde etmiş oldukları puanlara göre o dersten başarılı ya da başarısız olabiliyorlar. Yapmış oldukları, göstermiş oldukları performansa göre. Tabii model içerisinde şu da var. Biz bu proje tabanlı eğitimde sadece akademik kadroyla değil, sektörden gelen alanda uzman, bilgili, deneyimli, işletme sahibi ya da orada da çalışan, üst düzey çalışan sektör arkadaşlarımızla da birlikte ders yürütüyoruz. Dolayısıyla bir dersi hem akademik hoca, akademik anlamdaki hocalarımız hem de sektör anlamdaki hoca adayı arkadaşlarımız birlikte yürütüyorlar. Dolayısıyla sektördeki arkadaşlarımız sektör uygulamalarını, akademi tarafındakiler de akademik konular hakkında bilgilendirme yaparak o alanı, o konuyu tamamlamış oluyoruz. Puanlamayı birlikte yapıyoruz. Dolayısıyla bu şekilde hem öğrencilerimiz sektördeki güncel bilgiyi görmüş oluyorlar hem de öğrencilik sırasında ya da öğrencilik mezun olmalarından sonra e, sektöre gittiklerinde çok daha rahatlıkla bir iş bulma imkanı sahip ol, olabiliyorlar.
Evet hocam. Ee, az önceki konuşmanızda bölümlerimizden kısaca bahsettiniz. Ee, peki bu bölümlerimizden ve öğrencilere sunduğumuz imkanlardan birazcık daha genel bir şekilde bahsedebilir misiniz?
Ee, evet, İletişim Fakültemizde beş bölüm olduğunu söylemiştim. beş bölümümüze ait beş adet e, atölyemiz var. Dolayısıyla her bölüm öğrencisi kendine ait olan atölyede kendi dersleriyle ilgili, kendi alanıyla ilgili uygulama yapma şansına sahip. Bu atölyelerimiz yedi yirmi dört açıktır. Hafta sonu dahil olmak üzere isteyen gece de çalışabiliyor. Her atölyemizde görevli bir uzman arkadaşımız var. Bu uzman arkadaşlarımızın rehberliğinde, denetiminde, gözetiminde ve danışmanlığında öğrencilerimiz ihtiyaç duyarsa kendilerinden bilgi alıyorlar ve ilgilendikleri konu hakkındaki çalışmalarını burada uygulama olarak tamamlayabiliyorlar.
Güzel bir haberimiz, şu andan itibaren çalışmalara başladık. Yakında yenileme çalışmalarını da fiilen başlamış olacağız. Dolayısıyla yeni gelen öğrencilerimiz Eylül ayında okula geldiklerinde yeni bir atölye tasarımıyla karşı karşıya kalacaklar. Güncellemiş olduğumuz, yenilemiş olduğumuz atölyelerde daha modern bir şekilde eğitim alma imkanına sahip olacaklar.
Evet hocam. Peki İletişim Fakültesi'nde öğrenciler için nasıl bir teknik ekipman desteği var?
Teknik ekipman desteği tabii ki atölyelerimiz en, bizim en önemli avantajımız, üstünlüğümüz diyebilirim. Burada kurulu olmuş olan bilgisayar teknolojik desteğimiz var, altyapı desteğimiz var. V C D dediğimiz görsel iletişim tasarımında iki adet e, sınıf ve laboratuvar niteliğinde hazırlanmış olan bilgisayar e, dersliğimiz ve laboratuvarımız var. Buradaki bütün dersler uygulamalı yapılıyor, bilgisayar ortamında uygulamalı yapılıyor. Dolayısıyla bu bizim için ciddi bir üstünlüktür. Reklamcılık olsun, halkla ilişkiler olsun, e, radyo, televizyon, sinemada kurgu e, odamız var. E, Diğer yeni medyada da tabii ki gerekli olan güncel teknolojik bilgisayar teknolojisi desteğinden fazlasıyla faydalanıyoruz.
Evet hocam, teşekkürler. Üniversitemiz Erasmus ve değişim programlarını çok sayıda destekleyen bir üniversite aslında. Çok teşvik ediyor öğrencilerine bunu. Peki iletişim öğrencileri için yurt dışı eğitimi neden önemlidir? Nereleri önerirsiniz siz? Hangi ülkeleri?
İletişim tabii ki bütün alanlar için yurt dışı, başka ülkeleri, başka kültürleri görmek, tanımak önemli ama bence iletişim öğrenciler için bu daha da önemli. Niye derseniz eskiden e, tek e, uluslu ya da tek kültürlü bir iletişim, e, bir yaşam biçimi vardı. Ama son on yirmi yılda dünya artık çok kültürlü bir yapıya doğru gidiyor. Ülke olarak biz de bunu fazlasıyla yaşamaktayız şu anda ki ben öğrencilerime yirmi yirmi beş sene önce böyle bir ortamda yaşayacağımızı söylüyordum kendilerine, inanmıyorlardı. E, dolayısıyla böyle çok kültürlü bir ortamda ister istemez iletişime olan, insanlar arası, bireyler arası iletişime duyulan ihtiyaçla giderek daha da fazlalaşacak. Bunun için e, öğrencilerimizin tabii ki bunu, bunda dikkate alması gerekiyor. Önü bence çok açık olan, diğer alanlarla kıyasladığımızda çok açık olan bir alandır. Sadece ülkemizde değil, dünyanın farklı yerlerinde, farklı insanlarla, farklı işletmelerle e, işbirliği yapmak ve onlarla farklı projeler gerçekleştirmek durumundalar. Kendi ihtiyaçlarını farklı şekilde gerçekleştirmek durumundalar. Dolayısıyla tek kültürlü, tek uluslu bir iletişim biçimini şu anda unutmak durumundayız. Önümüzdeki on, yirmi, otuz yıl boyunca bilemiyorum bu ne kadar devam ederse artık çok kültürlü, farklı farklı insanlarla birlikte yaşamanın, onları tanımayı, onların ihtiyaçlarına ve kültürel özelliklerine göre hareket etmeyi ve bu şekilde iletişim kurmayı öğrenmek durumundayız.
Evet İletişim Fakültesi olarak biz bol ödüllü bir fakülteyiz hocam.
Evet.
Öğrencilerimizin, mezunlarımızın ve akademisyenlerimizin son dönemde elde ettiği başarılardan da bahsedebilir misiniz kısaca?
E, tabii ki onunla ilgili biraz e, bölümdeki arkadaşlardan e, bir istekte bulundum. Şöyle bir liste önüme geldi ki baktığımızda bunlar son iki yıl, yirmi, iki bin yirmi ve yirmi bir yılını kar, e, içeren bir liste. Öncesinde de alınan çok fazla ödül var. Hem hoca arkadaşlarımızın hem de öğrenci arkadaşlarımızın katılmış olduğu değişik e, yarışmalar var. E, buralarda almış oldukları ödüller var. İstanbul Kültür Sanat Vakfı bunların başında geliyor. R T S Radyo Televizyon Sinema bölümü için. İzmir Ankara Film Festivalleri var. Antalya Altın Portakalı var. Adana Altın Koza var. Buralarda öğrencilerimizin girmiş olduğu, finalist olarak girmiş olduğu dereceler var. Yine e, Halk İlişkilerin Türkiye Halk İlişkileri Derneği'nden almış olduğu ödül var. Ülker, Türkiye, T R T Geleceğin İletişimcileri yarışmasından alınan ödüllerimiz var. Türkiye Kalite Derneği Kalder'den alınan ödüller var. Reklamcılık bölümünün küresel elma ödülleri var. Felis ödülleri var, Emmy ödülleri var. Bunların bir kısmı ulusal, bir kısmı uluslararası. Bunun yanı sıra diğer bölümler ve bütün bölümler için geçerli olmak üzere açılan sergilerimiz var. Özellikle e, görsel iletişim tasarımındaki öğrenci ve hocalarımızın açmış olduğu sergiler var. Ve yine mezun öğrencilerimizin kendi adlarına kurmuş oldukları değişik e, girişimci firmaları bulunmakta.
Evet hocam. Peki iletişim okumak isteyen aday öğrencilere genel olarak tavsiyeleriniz neler olacaktır?
Biraz önce de söyledim, e, biz artık tek kültürlü, tek uluslu, tek iletişim modeline dayalı, insan insana dayalı iletişim modellerinden artık çıkmış durumdayız. Onu terk etmiş durumdayız. Eskiden belki insan insana birebir bir iletişim modelimiz vardı. Ama son yıllarda teknolojinin ve ulaşım biçiminin gelişmesiyle birlikte çok farklı, dünya küçülüyor. Daha küçük bir dünyada çok daha farklı insanlarla, çok daha fazla sayıdaki insanlarla işbirliği yapmak durumundayız. Diyaloğa geçmek durumundayız. Önceden dediğim gibi insan insanaydı. Şu anda insan, makine ve insan şeklinde, yani arada bir teknoloji var. Dolayısıyla onun üzerinden iletişim biçimleri gelişmeye başladı. Bunun için önümüzdeki yıllardaki gelişen şartlara göre öğrenciler, iletişim bölümü öğrencilerinin kendilerini hazırlaması gerekiyor. İnsan insana olan tabii ki diyalog, iletişim hiçbir zaman kaybolmayacaktır ama araya başka başka e, enstrümanlar, e, şekiller girecektir. Onu da dikkat alarak günün değişen şartlarına göre e, kendilerini şekillendirmeleri gerekiyor. Bu konudaki en büyük tavsiyem bu olabilir. Çok dinamik bir dünyada yaşıyoruz. Dolayısıyla bizler de dinamik olmak durumundayız.
Evet.
Peki genel olarak bütün aday öğrencilere tercih yaparken nelere dikkat etmelerini tavsiye edersiniz?
Tercih yaparken günümüz şartlarında tabii öğrencilerimiz daha şanslılar. Ee, çok geniş kapsamlı bilgi çağında yaşıyoruz. Dolayısıyla bilgiye ulaşmak çok kolay. Kafalarındaki soru işaretlerini anında yanıtlayabiliyorlar. Bunun için kendilerini belki kendi ihtiyaçlarını karşılayabilecek imkanlara da sahipler. Ne yapmaları gerekiyor? Öncelikle kendi becerilerini, yeteneklerini keşfetmeleri gerekiyor. İlgi, ilgi alanlarını, gelecekle ilgili beklentilerini bilmeleri gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra geriye kalan bu doğrultuda tercihlerini yapmaları ve kendilerini seçmiş oldukları tercihle ilgili alanda geliştirmeleri gerekiyor. Yani istemedikleri veya ne bileyim özellikle kendilerini tabii çevreyi dikkate almıyorum bu konuda. Kendi becerileri dışında kalan alanlara çok fazla yoğunlaşmamalarını tavsiye ederiz.
Evet hocam. Peki sizin eklemek istediğiniz başka bir konu var mı?
Başka bir konu olarak ben Kadir Has Üniversitesi genel olarak ve İletişim Fakültesi'nde özelde internet sitemizden de takip etmelerini, oradan daha kapsamlı bilgi alabileceklerini düşünüyorum. Son haftalarda İletişim Fakültesi ve lisans ve yüksek lisans düzeyinde çok farklı gelişmeler olduğunu da görüyorum kişisel gözlemlerim. Örneğin bugün çok iyi bir üniversiteden, Türkiye'den bir öğrencimiz uluslararası ilişkiler okuyormuş. Reklamcılık okumak istediğini söyleyen bir e-posta gönderdi. Bizden kendisine tavsiyede bulunmamızı istedi. Gerekli mesajı gönderdik. Geçmiş haftalarda farklı alanlardan, hukuktan, mühendislikten bu bölümleri bitiren öğrencilerimiz yüksek lisans, iletişim alanında yüksek lisans yapmak istediklerini söylediler. Dolayısıyla artık günümüzde biraz önce söylemiştim, dinamik bir dönemde, çağda yaşıyoruz. Tek bir alan insanlara yeterli değil. Onun için kendilerini çok yönlü geliştirebilecek alanlara doğru gitmeleri gerekiyor. Bu kapsamda biraz önce belki söylemeyi unuttuk, not edebiliriz. Çap dediğimiz, e, çapraz ana dal, e, yan dal dediğimiz, yani öğrenimde, öğrenim hakkı kazanmış olduğumuz bölümün dışında ikinci bir diploma sahibi olma şansı da var ki bunu Türkiye'de diğer üniversitelerde uyguluyor. Ama Kadir Has Üniversitesi bu konuda daha elverişli. Tek bir kampüs içerisinde bulunduğumuz için ve hemen hemen bütün dersler e, fakülte genel, üniversite genelinde İngilizce verildiği için bir öğrencimiz reklamcılık olabilir, e, görsel medya olabilir, e, sanat tasarım fakültesinden, hukuktan, idari bilimler fakültesinden ya e, başka bir alanda e, yan dal çap, e, çap yapabilir. Dolayısıyla böyle bir imkan da var. Kendileri bu konuda daha da yeten, şanslı olacaklardır diye düşünüyorum. Bütün bunları dikkate alarak e, sadece günümüzü değil, gelecekteki değişmeleri de dikkate alarak e, tercihte bulunmalarını ve bulundukları tercih doğrultusunda da hareket etmelerini kendilerine tavsiye edebiliriz. Ama dediğim gibi olay bugün bitmiyor. Önümüzde uzun yıllar var. Üniversiteden sonra da çok uzun yıllar var. Onları da dikkate almaları gerekiyor.
Çok teşekkürler Metin Hocam, sorularımı cevapladığınız için.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, tanıtım günlerimiz beş Ağustos'a kadar Cibali kampüsümüzde devam ediyor. Hafta sonları da dahil hepinizi bekliyoruz. Kampüsümüzü ziyaret edemeyecek aday öğrencilerimiz de aday web sitemizden online randevu alabiliyorlar. WhatsApp hattımız ve çağrı merkezlerimizden bize ulaşabiliyorsunuz aynı zamanda. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.